Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte origami yöntemini kullanarak silah yapacağız. Bunun için iki tane dikdörtgen kağıda ihtiyacımız var. Bunların kenar uzunlukları 10 santime 29 santim ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bir tane A4 kağıdının dikine yarısını alabilirsiniz. O şekilde de olur. Şimdi origamimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu dikine olacak şekilde şu şekilde yani katlamamı yapıyorum. Şöyle. Sonra burayı açıyorum. Bu kenarlardan bu ortaya bir katlama daha yapıyorum. Şu şekilde. Bunun aynısını bu karşı tarafa da yapıyorum. Şimdilik şurayı açıyorum şöyle. İçe doğru katlıyorum. Yani şuradan ortadan ortaya doğru yani. Bu şekilde onu da yaptım. Bu katladığım yeri de katlıyorum şöyle. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar burayı şu şekilde katlayarak hizamı belirgin hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra şurayı açıyorum bakın. Sonra burayı içe katlıyorum. Burayı da katlıyorum ve kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Bu katlamamız tamamdır. Bunu kenara koyuyorum. Şimdi aynısını bununla da yapacağız. Bunu şu şekilde dikine olacak şekilde yani katlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra açıyoruz. Bu kenardan şu ortaya bir katlama daha yapıyoruz. Şöyle. Burayı yaptık. Aynısını karşı taraftan yapıyoruz. Şimdilik burayı açıyoruz şöyle. Burayı da yaptık. Gördüğünüz gibi. Daha sonra hepsini katlıyoruz. Sonra içe doğru da katlayarak hizalarımızı belirgin hale getiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra şöyle açalım. Gördüğünüz gibi. Buradan katlıyorum. Katlıyorum. Ve bir daha katlayarak katlamamı bitiriyorum. Yani ikisini de aynı hale getirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra bunları bu uçla bu ucu birleştirerek ortadan bir tane çizgi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi aynısını buna yapıyoruz. Bu uçla bu ucu birleştirerek ortadan çizgimizi oluşturuyoruz. Şu şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar şu kısmı baz alarak bu tam orta kısma getiriyoruz. Yani şöyle tam ortalıyoruz yani. Bunu yaptıktan sonra şuradan Şöyle bir kıvrım oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok az, bakın. Şöyle tam ortasına getirdik. Bunun bitiminden çok az bir fazlalık bırakarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir şöyle kıvrım oluşturduk. Bu kıvrımdan buraya katlama yapıyoruz. Tam ortaya. Şöyle hizamızı belirgin hale getiriyoruz. Aynı şekilde buraya yapacağız. Burayı kullanarak şöyle ortaladık. Gördüğünüz gibi. Sonra şuradan biraz fazla bırakıyoruz. Bakın çok az hemen. Deminki gibi. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz fazla o hizadan bıraktık. Buradan buraya katlamamızı yapıyoruz. Şu şekilde. Hizamızı belirgin hale getiriyoruz. Burayı da aynı şekilde. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Daha sonra bakın bunu içe doğru, bakın şöyle içe doğru katlıyoruz. Şöyle. Katladıktan sonra hizalarımızı düz şöyle belirgin hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar son olarak şöyle bir şey yapacağız. Bunun iki tane ucu var gördüğünüz gibi, katladığımız yerde şurası. Bu uçlardan bir tanesini bu aradan geçireceğiz. Şöyle. Bu aradan geçerken ilk başta zorlanıyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra tabii geçtikten sonra rahat oluyor da ilk başta zorlanıyor tabii. Şöyle. Bunu da geçirdik. Geçirdikten sonra şöyle atıldırıyoruz. Şöyle. Bakın orta çizgimiz şurasıydı. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, silahımız hazır. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şu araya isterseniz yapıştırıcı sürebilirsiniz. Şuraya kadar. Yani şu kısma sürmeyin ama. Tamam mı? Bunu yap, burası yapışkanlı olacak şu ara kısmı. İsterseniz bunu yapabilirsiniz. Neden diyorum? Şimdi bunun bir özelliği var. Bu şu şekilde bir özelliği var arkadaşlar. Eğer yapıştırıcı sürerseniz belki rahat olur. Hani şu şekilde git gel yapması rahat olur. Ya da elinizle buradan tutarsınız. Yapıştırıcı kullanmayacağız diyorsanız elinizle bu şekilde yaparsınız. Tamam mı? Gördüğünüz gibi. Silahımız şu anda hazır. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videolarım eğer hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.